Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız BŞN rank maçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. İki tane efsane maç koydum, İkisini de izlemenizi kesinlikle öneririm. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Gerçekten aşağı bir inin arkadaşlar, bir abone ol tuşuna basın, bir de like at tuşuna basın. Bana destekte bulunursunuz arkadaşlar. İyi seyirler.
Ben de baydım. Bir de ben baydım.
Çatı.
Burak silahın var mı?
Watch out!
Uzi var kanka.
Lan bir bomba.
Birine çok vurdum, orada değil oğlum, sağdalar.
Watch out!
Abi mavi de.
Lan mavi değil, sağ.
Biri baygın, biri baygın. Baydım. Ay mavi. Sarıdan maviden biri daha var.
Ben de düştüm ya.
Oynamak lazım buna. Oynamak lazım üsttekine.
Samet abi oynuyor. Nak bu. Uzisini alırım.
Ben arkaya dönüyorum.
Mermisini saldım. Atladılar.
Kit falan var mı kanka?
Bandaj var 10 tane.
Nerede basayım ya?
7.62 lazım mı?
Arkadan adam geliyor.
Araca bindiler.
Tamam burası tamam.
Karaktersiz.
Skula basmak be.
Bas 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 geliyoruz.
Ben bilmemek.
Bizde gelmek var.
Sen lider. Ben bilmem.
Allah belanı gelemiyoruz. Araba kaza yapma. Arabayı patlat.
Arabayı
Araba
Pişman
öldür.
patlamak.
olma.
Araba yok. Pişmanlık
Okulda adam var mı?
var.
Var var.
Samet var ya, görmüyor musun?
Yok yok. Lok lok.
Dikkatli olmak.
Ay gördüm.
Ben arkadan gitmek.
Buradan atlamayın, buradan atlama.
Adam beni az kaldı vurmak. Adamlar rushlamak.
İsterse gel gel.
Bana yardım etmek.
Bombaya düşmeyin de.
Oğlum atlasana şuradan.
Selamünaleyküm kardeş.
Ben bayağı beceriksizim bu. Sizin yanınıza kaçmak.
Bana destek lazım olmak.
Adam.
Sen ne yapma?
MK ile bana tek atmaya çalışmak.
Koşunma, koşunma. Lan inemiyorum aşağı.
Koşuyor oğlum, ne yapar?
Acele etmeyin lan.
Hadi.
Bitiren mi?
Bitir.
Soldan geldi. Spor salonunda. Beni koruma.
Beyler buradan geliyor.
Sağdan geliyor.
Watch out! Watch out!
Gelin buraya gelin, ikiniz de gelin. Gel gel gel.
Üst kattan atlamak.
Bas öldür.
İnşallah atlamamak.
Atlarsa ölür onu. Adamlarını bitirseydiniz keşke.
Benim hadi.
Ananı.
Geliyor Samet.
Yere yattım, pusuyorum, canım yok.
Kaç kaç Emir? Emir kaç.
Gir içeri.
Abi canım yok, can basıyorum.
Gidiyorum.
Bunların hepsini vurmak.
Helal.
Oha.
Ananın
Toki bizi atmak.
Toki beni vurmak.
ben Toki'deki karla kim sıktı çok
Almak.
Adam nereden baktığını göstermek.
korktum.
Adam buradan bakmak.
Marked a location.
Gösterememek
Adam baktığı yerini
Bir şey diyeceğim.
çünkü beni öldürmek.
işaretleyememek.
Adam vurmak be.
Burası
Adamı görmek.
Marked a location.
burası.
Karla kim sıktı çok korktum birden var ya.
Ben.
Zıpladım. Zıpladım birden.
Baygın vermek, basmak.
MK ile 8 tutmak.
İnşallah. Ben bir baygın vereyim gelsin.
Adamları göremem.
Ya bacı nasıl gidiyor ya?
Yedi mi senden o kanka?
Al.
Yedi kanka.
Benden de yedi vallahi.
Birine headshot. Ben birine headshot vurmak. Kaskımın canı 5 kalmak.
Galiba çatıdan sıkmak.
Çatta yatmak.
Hayır. Çatının bir altı.
Çatta da var.
Marked a location.
Çatıda var şurada.
Nice.
Niye vuruyorsun ki?
Siz olmasa kontrol alabiliriz bunları bu arada.
Ben sana sıktım mı?
Ben birine bir daha headshot vurmak.
Helal olmak.
Adam bana pikleyememek.
Adam korkmak.
Karaktersiz bayılmamak.
Bu adam mı ben görememek.
Buraya gelsen sen hepsini bayıltmak.
Değil misin?
Ciddi mi?
Yalan.
O buggy ile gelmek.
Ben araca binip kapıya bakmak.
Araba biz gidelim.
Burası neresi olmak?
Ben kapıya niye bak? Aman aman nereye geldik ya?
Semi sürmek aracı.
Ben araba sürmek. Hacı sürmek.
Ben kapı.
Çok kalabalık.
Abi baba.
Önünde adam var deyince ben de durdum anasını zaten dibinde diye.
Semih abi sen arabayı düzgün sürmek.
Ben arabayı düzgün sürmek de bana yanlış info vermek.
Sen şimdi ölmek.
Sürmek.
Ben onu vurmak ve devam etmek.
Neresi?
Wow.
Değil mi?
Alan gelmek.
Nice.
Başka adamlar olmak ama alan gelmek. Basmak alana.
Oğlum kalkın gidelim, kalkın gidelim.
Nice.
Bustunuzu fullleyin koç.
Hop. Allah bereket versin.
Tepede HS vurdum bir.
Allah hayır versin.
Benim yerim şimdilik iyi olmak ama alanda değil olmamak.
Watch out!
Adamı görmek.
Nereye gittin bir anda?
Düşürürsen basmak.
Semih abi kesin bayılmış.
Bana doğru gelmek. Benim yerim çok iyi olmak. Gelmek bana siz.
Body vurdum.
Ben kör oldum, kör oldum.
Kili çaldırmak.
Hadi sağ sağ.
Artık oynamak.
Bas bas bas.
Artık oynamak.
Az darlayan dedim de.
Bas bas. Aa dur dur açıkta açıkta. Ya.
Olmaz olmaz olmaz.
Ya sür sür alan alan.
Bana sprey atmak, ben kaçmak.
Biz gelmek.
Tamam al.
Sana yardım etmek.
Adamların hepsi açıkta olmak, ben kolsuzlaşmak.
Biz alana girmek. Biz alana nasıl girmek?
Hem arabayı düşürmek.
Nerede sen nerede durmak?
Yapacağım.
Oha ya.
Bir baydım.
Oğlum ne oldu?
Bir baydım.
Dur kanka sakin.
Helal sana olmak.
Alana nasıl oynayacağız onu düşünüyorum hatta.
Sis sis sis.
Watch out!
Birinin de canı az. Şu drop.
Sen bence direkt alana koş kanka.
Bu drop'tan AVM çıkar mı? Çıkar diyenler like atsın. Almışlar ki.
Şunu şuraya yatsam ben kurtulurum ha.
Yanımda sağımda solumda bomba olmak.
Bitch kone kone. Alanı neden onlara vermek?
Adamların yerini belli olmak.
Şanslı olmak onlar.
Belli olmak. Sis atmak onlar.
Adamlar şurada olmak.
Marked a location.
Full önümüzü sislemek.
Yapma götünü sis atmak bana.
Seni sislemek.
Demek. Ben kabur olmak.
3 tane sis atmak sana.
Bana hızlı koşmak. Ben hızlı bitmek.
Ona çok sis atmamak. Önümüze lazım olmak o sisler.
Samet abi bana oynama.
Bir tane atsak.
Abi ne vuruyorsun sis arkası Allah aşkına? Neyi vuruyorsun ya?
Bana da öyle yapmak. Beyler dikkat edin lan. Eski devrana dikkat edin.
Alan gelmek 45 saniye kalmak. Ben buradan nasıl çıkmak?
Ne bileyim.
En azından birimizi kurtarmak hızlı gelip.
Tarafa eğilin.
Bomba nereden gelmek?
Onlar adamlara sıkmak. Adamlara yaklaşmak.
Duymamak.
Emir bana bakmak.
Emir düşme Emir. Aman diyeyim. Bir de ben
Adam ikisini de vurmak. Samet Pro oynamak.
Kulübede bir baydım oyna abi.
Tek kişi kaldı.
Abi buggy'ye kafa atsana.
Tek kişi kaldı galiba.
Buggy'ye kafa at, bir baydım.
Ne bagisi kafa atmak.
Ne
Samet alana koşamamak, aracı olmamak.
şeye
Ahmet
Emir sen koş.
ya.
ölmek.
Anlasana abi. Bir inşallah babaya bayma.
Seni infolamak.
Bayıldı bence. Önümde kulübe.
Bu oyunu win almak.
Helal.
Samet mutlu.
İyi olma. Bir olma.
İzleyiciler videoya like atmak.
Yanlışlıkla
Samet daha çok mutlu. Abone olmak.
ben yanlış 11 ben yanlışlıkla yere yatmak.
Samet iki kat mutlu.
Allah Allah.
Göremiyorum ki.
Watch out!
Bence dolu.
Tamam.
Bak kanka 6 ile
Evet dolu dolu dolu.
Çok vurdum be.
var.
Oğlum dürbün ne yapıyorsun ya?
Kop yok ki.
Bende de yok ki.
Oy son anda dokundum lan.
Helal.
Düş. Aa, dışarıdan geliyor.
Aynen dışarıda. Gel bana.
Taşta. Ha, taşta dedim, seninle sağ ol. Gelin beyler, burayı biz tutalım ya.
Oo, yerde yatıyor. Gördüm de.
Nerede lan?
Nasıl? Önümde kayada bir yerde.
Yukarıdalar kanka bizimkiler. Dönelim mi bizimkiler araçla?
Kayaya geçiyor, kayaya geçiyor.
Dönelim. Bir sis lazım araca ya. Bitti mi?
Tamam, onu aldım. Bir bas, hayır burayı. Basıp gel. Alan geliyor, gel gel. Alan geliyor, gel.
Ben alandayım dostum, beni tutabilirsin.
Ha. Tamam, bir dakika. Atlamasın diye pencereyi tutuyorum.
Sen bir supportta.
O alanda ya şu an.
Yanıyor. Büyük ihtimal bombaya patlar ama o. Bak.
Helal.
Biliyorum.
Elinize sağlık.
Oo.
İki düşük.
11. Oynayabilir. Tam ağaca geçti o da.
Elinize sağlık. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ekranda gördüğünüz diğer videolara tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediysen yorumlara gidip bir Ragon kalp yaz. Bakalım videomu kimler sonuna kadar izlemiş. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. He, bir de abone olup like atma tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.